Fantastik Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan. Bugün sizlerle İsabet Et'in tanıtımında beraberiz. Evet, bu bir tanıtım videosu olacak. İsabet Et adlı bir uygulama yapmayı düşünüyoruz. Evet, şimdi hemen tanıtayım. Şurada üç tane redstone lambalar var. Üstlerinde buton var. Bir kişi burada olacak, bir kişi burada olacak. Buradan şu şekilde ok atacaksınız. Yandı. Oyun basit. Yandı. Yandı. Böyle üç kere yakan bir sıfır öne geçecek. Ee, sonra üç round olacak. İlk bölümde biz Mustafa ile kapışmayı düşünüyoruz. S- Alımlar için hemen yazıyorum. Skype adresim h k n nokta yirmi altı, noktayı unutmayın. Alımlar için bu adrese başvurabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayınız. İyi günler, iyi yayınlar.